Herkese merhaba. Hepiniz Cihatca Fizik'e hoş geldiniz. Yeni bir video ile birlikteyiz. Yatay ve sürtünmesiz düzleme küp şeklindeki bir sandık, orta noktası koordinat sisteminin orijinine gelecek biçimde şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Üstten görünümü verilen ve başlangıçta durgun olan bu sandığın eksi x yönüne bakan yüzünün tam ortasına bağlı bir yaya. Evet, şuraya şöyle bir yay bağlanmış. Bu yaya bir kuvvet uygulanıyor. Bir F kuvveti şu tarafa doğru uygulanmış. Tamamdır. Ve artı y yönüne bakan yüzünün tam ortasına bağlı bir ipe de F kuvveti uygulanmıştır. Aynı anda uygulanıyor. Buna göre sandığın hareket yönü verilenlerden hangileri olabilir? Evet, yayı gerseniz de çekseniz de, yani x de uzasa 2x de uzasa yaydaki kuvvet sizin uyguladığınız kuvvet kadar olur. Evet, sandığa eksi x yönünde yaydan dolayı bir F kuvveti uygulanır. Haliyle aynı şekilde ise yukarı doğru ipten dolayı bir F kuvveti uygulanacaktır. Böylelikle iki tane F'nin bileşkesini alırsanız sandıkta şu yöne doğru hareket edecektir. Zaten sürtünme önemsizdi. Onları dikkate almayınca sandık bu ikisinin bileşkesi yönünde hareket etmiş olacak ki aradaki açı 90 derece. F ile F birbirlerine eşit olduğundan bileşke F kök 2 olmalı ve sandığımız eksi x ile artı y arasında hareket etmeli. Şimdi de 2'ye bakalım. 2 olabilir mi? Bakın ne demişti? Eksi x yönüne bakan yüzünün tam ortasına bağlı bir yaya F kuvveti uygulanmış diyor. Ama yaya F kuvveti nasıl uygulandığını bilmiyorum. Şu tarafa uygulanmış olabilir. F kuvveti bu tarafa uygulanmışsa yay sıkışacaktır. Yay sandığı o halde bu tarafa doğru F ile itmiş olacaktır. Bir de bunu düşünelim. Yay bu tarafa doğru sandığı iterse zaten ipte itme diye bir şey olmaz ki, hep çekme olur. Dolayısıyla F ile F'nin bileşkesi yine şu tarafa doğru olur. Bakın bu da oldu yahu. Bu da oldu. Yani şurası artı y'ydi. Burası ise artı x'ti. Dolayısıyla artı y ile x arasında olabilir. Peki artı x ile eksi y arası olabilir mi? İpteki gerilme kuvveti itme yönünde olmaz. Çünkü artı y yönüne bağlanan bir ip diyor. Artı y yönüne bağlanan bir ipe F kuvveti ancak çekme yönünde uygulanabilir. İtemezsiniz ki. İtmeye çalışsanız kuvvet sıfır olur. İpte gerilme oluşmaz. Dolayısıyla x benim aradığım cevaplardan biri olamaz. Bu durumda cevabımız C'de Cihatca Fizik'te 1 ve 2 olarak yer almakta. Bir videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olup bildirimleri açarak destek sağlayabilir. Yorumlarınızla sonraki videolarım için bana ilham verebilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. İyi ki varsınız.